İncelet.com'dan hepinize merhaba. Arkadaşlar, OPPO Enco Air bir süredir kullandığım bir kulaklık. Bununla ilgili bana Instagram'dan çokça soru yazdınız. Nasıl kullanılıyor, neleri var, artısı eksisi nedir diye. Artık onlara doğru bir cevap vermenin zamanı geldi. Doya doya anlatabileceğim bir içerik hazırlıyorum sizler için. Ama öncesinde henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olun ve eğer içeriği beğenirseniz de beğen tuşuna basmaktan çekinmeyin. Bu cihazı kullananlardan biriyseniz ya da bu cihazı satın almak isteyen biriyseniz lütfen aşağıya yorumlar kısmına tecrübelerinizi ya da merak ettiklerinizi yazın ki bu cihazı almak isteyenler faydalanabilsinler. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. OPPO Enco Air yarı saydam tasarımla gelen bir cihaz. Yani ne demek istiyoruz? Saydamlığı şuradan geliyor. Kapak kısmı saydam bir tasarım. Aşağısı ise daha koyu bir tasarım arkadaşlar. Ondan gelen bir özelliği var. Diğerlerinden farklılaştırılmış. Böyle oval bir tasarımı var arkadaşlar. Tam yuvarlak değil. Böyle yumurta ama böyle basılmış gibi bir yumurta gibi. Öyle düşünebilirsiniz. Ne özellikleri var söyleyeyim size. 8 saatlik kullanım için 10 dakika şarj etmenizin yeterli olduğunu söylüyor Oppo verileri arkadaşlar. Ve işte bir 10 dakika şarj ettikten sonra 8 saat kullanabilirsiniz. 12 milimetrelik kristal netliğinde ses sürücüsü olduğundan bahsediyor. Düşük gecikmeli oyun modu olduğunu söylüyor arkadaşlar ama ben oyunlarda açıkçası böyle küçük bir senkron kayması hissettim. Etmedim diyemem. Bluetooth 5.2 bağlantısını destekliyor. Aramalar için, yani telefon konuşmaları için yapay zeka destekli gürültü engelleme özelliği var ve 24 saatlik bir pil ömrü sunduğunu söylüyor. Yani %100 şarj ettiğinde kardeşim 24 saat götürür seni diyor Oppo verileri arkadaşlar. Şimdi bu kulaklıkları şarj ettiğinizde, tamamen şarj ettiğinizde 4 saat müzik dinleyebiliyorsunuz. Sonra bunu yani kulaklığın içerisinde işte 4 saat dinledim. Koydum kutusuna. Kutusu bunu şarj etti ya. 5 kere daha böyle şarj edebilirsin. Ne yaptı? 6 kere 4 24, 24 saate kadar seni destekleyeceğini söylüyor. Beyaz ve siyah renkleriyle piyasaya çıkmış bulunuyor arkadaşlar. Burada bu şekilde kullanılıyor ve yarı kulak içi tasarım dedikleri tasarım. Yani ne o? Şu ucunda silikon olanlar var ya, onlar tam kulak içi oluyor. Böylesi yarı kulak içi. Hatta onu bir örnek, ben size bir tane Huawei örneği getireyim. Mesela şu işte FreeBuds Lite, işte bu tam kulak içi oluyor. Böyle bir silikon aparat vesaire bir şey olduğu için. Bu da yarı kulak içi oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tasarım anlamında da bayağı ufak tefek bir şey olmuş yani. Çok güzel. Doğru söylemek gerekirse. Onun haricinde kulaklıkla ilgili başka neler söyleyebilirim? İnsan seslerini bizzat duydukları şekilde yeniden üreten derin sinir ağı DNN tabanlı binaural ses algoritmasıyla Oppo Enco Air'in çift mikrofonu sesli görüşme yaparken veya arkadaşlarınızla oyun oynarken daha iyi bir netlik için her ortamda sesi verimli bir şekilde alabilir diyor. Bu tamamen sitesinden okuduğum yorum. Yani özetle şunu diyor. Ben senin daha kaliteli ses iletebilmen için karşı tarafa, arkadaşlarının sesini oyunda, aramada daha iyi duyabilmen için elimden geleni yapıyorum. Yeni bir teknoloji kullanıyorum diyor arkadaşlar. Telefonunuzu oyun moduna alırsanız, yani bunu oyun moduna alırsanız kulaklığınızı, gecikmenin daha düşük seviyelerde olduğunu söylüyor. Ama ben hiç oyun moduna alarak kullanmadım. Normal bir kullanımda seste küçük ama bir senkron kayması olduğundan bahsedebilirim arkadaşlar. TÜV Rheinland tarafından onaylanan dünyanın ilk kablosuz kulaklığı yüksek performans ve düşük gecikme süresi için Oppo Enco Air. Şimdi size tasarımından da bahsedeyim arkadaşlar. Kutu üzerinde sadece bir giriş var. Bu giriş bir USB tip C girişi. Bununla kutuyu şarj ediyorsunuz. Kulaklıklar da içerisinde zaten şarj oluyorlar arkadaşlar. Onun haricinde başka hiçbir şey yok. Şurada bir Oppo yazısı var. Ama bu bir düğme değil. Böyle basabileceğiniz, eşleştirme için kullanabileceğiniz bir düğme değil. Kapağı açtığınızda şurada eşleştirme rengi, butonu, işte ışığı çıkıyor. Eşleştiğinde de böyle devam ediyor. Şimdi peki ben bunu bir telefonuma eşleştirdim. Ama belki tabletime de eşleştirmek istiyorum kardeşim. Nasıl yapacağım diyenler için şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi benim mesela bu Oppo Reno 5 Lite'ımla eşlenmiş bir cihaz ya. Bak şimdi açtığımda Reno 5 Lite'ın üzerinde direkt bir bağlantıyı göreceksiniz.
Sen inceleme incelet.
Sen inceleme incelet.
Sen inceleme incelet.
Sen inceleme incelet.
Gördünüz, hemen geldi. Diyor ki hatta bu kulaklıkta %100, bunda da %100 ve kutuda da %90 şarj var. Döndük şimdi arkadaşlar. Bluetooth ayarlarına geldim. Enco Air'ı seçtim. Bu Oppo telefonda bunu yapıyorum. Bana yapabileceği şeyleri gösteriyor. Telefon sesini bağlayayım, medya sesini bağlayayım, kişi paylaşma yapayım mı? Yüksek kaliteli ses kullanmak ister misin? Ben bunu aktif hale getirdim. Ve işlevleri var. İki kez dokunma muhabbeti mesela. Bu kulaklığa herhangi birine iki kez dokunursam sonraki şarkıya geç ya da bunu değiştirebiliyorum. Sol sağ yapabiliyorum arkadaşlar. Üç kez dokunursam asistanı aç. Solda ya da sağda bunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela solda 3 kez dokunursam oyun moduna geç. Sağda Google Asistan'da ya da işte iPhone kullanıyorsanız Siri'de olsun gibi. Basılı tutarsam sol tarafa sesi kıs, sağ tarafa basılı tutarsam sesi artır gibi seçenekler var ve otomatik yazılım güncellemesini de bunun üzerinden yapıyor. Yani ayrıca bir cihazı eşleştirmek için bir uygulama vesaire yüklememe gerek yok. Şimdi bakın, son kez size şunu gösteriyorum. Telefondan bağlantıyı kestim. Kapattım. Bakın bağlantı koptu. Tekrar açtığımda yeniden oldukça süratli şekilde bağlanıyor. Çünkü telefona eşlenmişti ya. Bu diyor ki benim eşlendiğim cihaz buralardaysa çat diye bağlanayım. Bağlandı mı? Bağlandı. Peki ben şimdi bağlantıyı kestim. Buradan da Bluetooth'u kapattım. Şimdi arkadaşlar yeni bir cihaz eşleyecekseniz yapmanız gereken, açtım. Gördüğünüz gibi burada Bluetooth kapalı olduğu için bağlanmayacak. Şu yeşil ışık biraz sonra eşleşme moduna gelecek. Eşleşecek cihaz arayacak. Yaklaşık bir 10 saniye sürüyor. Şu an eşleşme modunda. Başka bir cihazın Bluetooth'unu açar ve etrafındaki cihazlara bakarsanız Oppo Enco Air'ı gördüğünüzde, tıkladığınızda onunla eşleşmiş oluyor ve bundan sonra ilk baktığı cihaz o oluyor. Yani açtığınızda etrafında o var ve Bluetooth'u açıksa ona bağlanıyor. Yoksa bu şekilde eşleşme moduna geliyor. Şimdi Bluetooth'u tekrar açıyorum. Daha önceden eşleşmişlerdi ya. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi son derece hızlı bir şekilde bağlanmış oluyor. Şunu söyleyebilirim. Kulaklık kulağımda, bir şarkı, müzik bir şey dinliyorum. Kulaklığı kulağımdan çıkardım. Müzik duruyor mu? Durmuyor arkadaşlar. Olduğu gibi devam ediyor. Mesela bu olsaydı benim daha çok işime gelirdi. Yani bir şeyi dinliyorum. Biri bana seslendi, kulağımdan çıkardım. Yani çıkardığımda pause etmeli, durdurmalı onu. Bu yapmıyor. Bazı kulaklık modelleri bunu yapıyor. Ben bunda yapamadım. En azından ben yapamadım, varsa da bir özelliği. Bilmiyorum. Gelelim bir diğer konuya. Şimdi telefon konuşmalarında evet gayet güzel, pürüzsüz, kaliteli bir ses alıyorsunuz. Karşı tarafa da bu şekilde gönderiyorsunuz ama Konferans çağrı yapıyorsanız, yani aynı anda birden fazla kişiyi telefona bağlamışsanız, yani aradım babamla konuşuyorum. O sırada işte eşimi de bağladım telefona kendi numarasıyla. Üçüncü kişi oldu, dördüncü kişi oldu. Hani konferans çağrı yapıyorsak işte o zaman bu kulaklıktan giden sesle ilgili bir sorun yaşadım. Birkaç kez başıma geldiği için söylüyorum arkadaşlar. Tekil çağrılarda herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Ama çoğul konferansa dönmüş çağrılarda böyle bir sorunla karşılaştım. Karşı taraftan söylediğini anlayamıyorum, metalik bir ses geliyor gibi şeyler duydum. Ama birebir bağlantılarda böyle bir sorunla karşılaşmadığımı söyleyebilirim. Muhtemelen bunu yaşayan tek kişi ben değilsem, yani sadece benim cihazımdaki bir arızadan kaynaklı değilse, bir ufak bir güncelleme ile bir şeyle çözülebilecek bir sorun olduğunu düşünüyorum. Peki gelelim fiyat kısmına. Şimdi 500 lira civarında fiyatlara bulabiliyorsunuz arkadaşlar. 500 liranın bir parça üstünde, biraz aşağısında bulabiliyorsunuz. Ben genel itibariyle bu tip kulaklıkları çok seviyorum. Yani tam kulak içine giren, ucunda silikon olan kulaklıkları değil de böyle yarım olan kulaklıkları daha çok seviyorum. Kulağımda daha az ağrı hissiyatı oluşturuyor. Hep böyle söylüyordum. Ama son zamanlarda özellikle FreeBuds 3i kullanıyorum arkadaşlar, Huawei'in. Onun kulak içerisine giren yapısı ya da işte Enco W51'i kullanırken Oppo'nun kulak içine giren kulaklıklarda silikonu güzel yapılmış olan, kaliteli olanlarda artık kulağım alıştı. Yani ben bu modeli de çok severek kullanıyorum. O kulak içerisine girenleri de kullanıyorum. Kulak içerisine girenlerin şu avantajı oluyor. Ya çok gürültülü bir ortamdasınız. Çocuklar bağırıyor, ne bileyim işte otobüstesiniz, bir gürültü var, ofistesiniz, arkadaşlarınızın sesi rahatsız ediyor falan. Kulağın içine tam girenler, aktif gürültü engelleme özelliği olanlar bu sesi dünyadan soyutluyor sizi. Kafanız biraz daha rahat ediyor. O anlamda hani kulağımın alışmasıyla beraber aktif gürültü engelleme özelliği olan cihazları da çok sevmeye başladığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Ha gelelim şuna. Şimdi ben bir Oppo ekosistem kullanıcısı haline gelmeye başladım. Şöyle ki işte elimde bir Oppo Watch var, işte bir Enco Air var, bir de Reno 5 Lite var. Gün içerisinde kullanmaktan çok keyif aldığım bir aile haline geldi. Yani telefonum burada bir yerde şarjdaysa işte saatime bir bildirim geliyor, birisi beni aramışsa saatim üzerinden konuşabiliyorum. Mesaj gelmişse mesajı okuyabiliyorum. Önemli bir şeyse gelip telefonumun yanına gitmeye çalışıyorum. Ya da işte telefon şarjda biri aradı, konuşmam lazım. Çat diye alıp bunu kulaklığımla konuşuyorum. Baya baya rahat etmeye başladım. Ekosistem ürünleri, yani bu Apple için de böyle, Huawei için de böyle, Oppo için de böyle. Son kullanıcıyı çok memnun eder hale geldi. Birbirleriyle sorunsuz bağlanabilen, eşleşebilen, birbirleriyle iyi konuşabilen ürünler üretmeleri, üreticilerin tüketicileri kendilerine çekebilmeleri için uyguladığı çok doğru stratejilerden bir tanesi. Oppo'da hem telefon tarafında hem saat hem de kulaklık tarafında Gerçekten çok iyi işler yapıyor. Bilmiyorum, belki ilerleyen günlerde Oppo ailesi belki bir tabletle de hayata girmiş olabilir. Hani bununla ilgili herhangi bir yerde bir şey okumadım, bir yerden bir bilgi almadım falan ama hani olursa, böyle bir şeyle de gelmiş olursa bir kullanıcı için gerçekten çok büyük kolaylıklar sağlamış olacaktır. Kulaklığı genel olarak değerlendirecek olursak arkadaşlar, özellikle günümüzde döviz kurunun yüksek olmasından kaynaklı olarak işte 500 lira gibi bedeller aşağı yukarı ne yapar? 60 dolar seviyesinde falan, 60 birim para gibi satılan şeyler bunlar ama işte 500 lira civarında oluyor. Bilmiyorum, hani siz bu cihaz için bunu ödemeyi düşünür müsünüz? Verilebilir. Özellikle ben silikonsuz kulaklık istiyorum diyen kullanıcılar için gerçekten çok iyi alternatiflerden. Tasarım dili de çok güzel, çok başarılı. Şöyle şeyi de gösterebilirim. Hani oldukça sağlam. İyi tutuyor. Hatta ben ilk aldığımda ilk birkaç gün şu kulaklıkları şuradan çıkarmakta bayağı zorlanıyordum. Hani şuradan tutup çekmeye çalışıyordum. Olmuyor. Abi şuradan çekmek gerekiyor. Buna alışmanız da biraz zaman alıyor ama en azından kulaklıkları sağlam şekilde tuttuğunu da koruduğunu da görebiliyorsunuz. Hızlı şarj ediyor. Bayağı da iyi işe yarıyor. Pekala, benim ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu cihazı kullananlar, bu cihaz hakkında merak ettiği bir şeyler olanlar lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Biz de görelim. Ve kanala abone değilseniz, içeriklerin devam etmesini istiyorsanız beni motive etmek için kanala abone olur ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir başka incelemede görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.